Evet arkadaşlar, merhaba. Son günlerde mesaj gönderilmesi konusunda bir takım problemler yaşanıyor. Onu açıklamak için bu videoyu hazırladık. İlk önce grubu ana sayfasından takip ediyorsanız tabii ki böyle bir ekran gelecek. Buradan diyelim ki TMOZ'a bastınız ve parabolü incelediniz. Diyelim ki burada bir yanıt yazacaksınız. Eğer normal bir yanıt yazacaksınız, cevaplaya basıp normal ne yazmak istiyorsanız yazıyorsunuz ve daha sonra göndere basıyorsunuz. Yok, eğer bir resim ekleyecekseniz o zaman Gmail adresinize gidip buradan yanıtlamanız gerekiyor ki eğer posta alıyorsanız Gmail adresinize mutlaka o posta gelecektir. O diyelim ki parabol neredeydi biraz önce? Diyelim buradaydı. Buraya yine yanıtla ya da İngilizce ise reply vardır orada, ona basıyorsunuz. Dosya ekle butonu var, dikkat edin. Buradan göz attan istediğiniz dosya neyse bunu ekleyip daha sonra da gönder tuşuna basıyorsunuz. Diyelim ki mail adresinize posta istemiyorsunuz ve mail adresinize herhangi bir posta gelmiyor. O zaman ne yapacağız? O zaman ana grup sayfasına gidip, örneğin biraz önce parabole yanıt yazacaktık. Kemal Aydın'da şurada seçenekleri gizle ve diğer seçenekler var. Orada mutlaka bir konu kısmı vardır. O konu kısmını kopyalayıp mail adresinize dönüyorsunuz. Yeni bir posta oluşturacağız. Konu kısmına o kopyaladığımızı yapıştırıyoruz. Peki kime? Tumoz at Google Groups'a dosyayı ekle dedikten sonra istediğimiz resim, dosya neyse artık neyi göndermek istiyorsak onu ekleyip ondan sonra da gönder tuşuna basıyoruz. İşte bu kadar.